TTO Kur'an'a küfretmiş değil mi? Süper. Yok, kimseyi koydum falan yok. Ya burada koyacağım adam, yani kızacağım, tepki koyacağım adam bu değil. TTO değil. Bu garip de değil. Neydi bunun adı? Ahmet Aga'ydı. Bu da değil. Şimdi hep soruyorsunuz ya, abi Kur'an'a küfretmiş, ne diyeceksin bu TTO'ya karşı? Birçoğunuzun akıllı olduğunu varsayıyorum. Az çok kafanızın çalıştığını varsayıyorum. Bak bu, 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 bu üçü bütün YouTube'daki takipçilerini gerizekalı yerine koyuyorlar. Çok net. Onların kitlesi de maalesef, üzgünüm yani. Bunları yiyip inanıyorsa, o Kur'an'a küfretmiş, şerefsiz, öldürelim diyorsun. Geri zekalı. Yapacak bir şey yok. Kendi fikrin yoksa, başkalarının fikriyle hareket ediyorsan gerizekalısın. Hayatın boyunca seni kullanacaklar.